Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Among Us oynuyoruz. Among Us. Şimdi gireceğiz. Türk yok. Yok. Muzlu süt var. Biraz bekleyelim, adamlar gelecek mi? Evet arkadaşlar, bayağı kişi geldi. Hadi başlat, başlat. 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 Nope. Nope. Nope and nope and nope and nope. Crewmate. Bakıyorum şuradan. Ne kadar çok görevim var benim. Ne kadar çok görevim var benim. Biraz adamları takip edelim. Ben şunu rahatça yapalım şöyle. Anam. Anam. Adam biraz şüpheli geldi. Sarı diyorlar. Tamam. Çünkü bir bitirişi. Bir meyve bitiricim. Bilemedin gibi gibi gibi. Yalan olur. Birikimin göremez işini birikimin. Hadi oy verin. Hadi. Hadi. 9. Oo. Çok kişi sarıya verdi. O yüzden sarıya bay bay. Herkes sarıya bayram. Gerçekten katilmiş arkadaşlar. Şimdi diğer katili bulma zamanı.
Pembeyi neden yapmadın? O mavi mi katil acaba? Lan? Hı? Sarı mıydı o? Ne? Turuncu herhalde. In Mirror Storage. Orada onun yanında birini gördüm ama renk sanki buydu ya. Olabilir bu. Tamam diyoruz. Task yapıyordum diyor. Yani görev. Berabere kaldı herkes. Çünkü süre bitti arkadaşlar. Hop. Task completed. Hayır. Sen misin acaba katil de? Ama şey diyordu buna. Ne yapıyor bu? Katil Hook. Hı? Kim ya? Bence yeşil. Yeşil dedik. Açık yeşil. Bakalım o mu katil? Evet, katilmiş. Ben de doğru görmüşüm. Açık yeşil olabilir demiştim ilk onun yanına gittiğimde. Başlıyor arkadaşlar. Kim katil olacak? Ben crewmate'im. Acaba kim katil? 30 tane şeyim var. Kesin şurada bir tane görevim vardır. Yaptık. Lan? Ne oluyor şeyde de görünmüyor. Çok ilginç. Ver. In navigation. Kim? Kimi yapmadılar, ben anlamadım. Ben anlamadım. Anlayanlar yoruma yazsın. Like 1 2 4 5. O açık yeşil. Hakikaten impostor olmuş. Oyun bug'a mı girdi? Ring. Yo. Oyun bug'a girdi. Çıkacağım oyundan. Flamingo yapıyoruz herhalde. Balla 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 balla. Balla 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 balla.
Bala bala bal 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 bal. Çok yavaş, çok yavaş. Çok yavaş. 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 Çok yavaş. Communications'ta görevim varmış. Beni öldürmeyin. Aha. Şimdi admin, tamam. Hadi. In admin. Turuncusu. Aha. Aha, katil. Katil çıktı silahın. Allahu Ekber. Lan. Uploading. Uploading. Ben gitmem lazım. Biraz izleyeyim bakalım. Gidelim. Evet. Burada benim görevim var. Aha. Green.
Kesinlikle yeşil. Yes, yeşile attık. Ne? Beyaz mıymış katil? Allah Allah, çok ilginç. Evet arkadaşlar, video bu kadar da video ben size like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın, bay bay. Abone olmayı.